Evet arkadaşlar, şu anda e, Tritikale yerindeyiz. E, benim boy bir seksen yedi. E, ürünümüz bu. Bioglobal'ın ürünlerini kullandık. Babacan Tarım'ın e, tavsiyeleri sonucunda. E, şimdi bir de ikinci aynı tarla şahit olarak gösterelim diyerekten şöyle gidiyorum. Aynı sulama, aynı gübre, her şey aynı olmak şartıyla burada Bioglobal'ın ürünlerini kullanmadık. Yani aradaki farkı daha iyi fark etmeniz için Bioglobal'ın ürünlerini şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer bu işten para kazanacaksak Bioglobal'ı mutlaka kullanmamız gerekiyor. Az önceki gösterdiğimiz yer şu anda Konya dönümüyle yirmi sekiz bin sekiz yüz kilo çıkıyor. E, artı sinek mücadelesini tam e, başaramadığımız için mısırlarda e, alt yapraklarda yoğun bir şekilde kuruma var. Eğer sinekle mücadele yapmış olsaydık bu üründe e, Konya dönümünden e, otuz tonun üzerinde mahsulümüz varmış ama bu yıl bunu da öğrenmiş olduk. Gelecek yıl sinek hatalarını da ortadan kaldırarak Bioglobal'ı daha yoğun kullanarak daha iyi bir verim alacağımızı düşünüyoruz. Babacan Tarım'a e, verdiği desteklerden dolayı bize bu Bioglobal'ın ürünlerini tavsiye ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.